Gerek içerideki bazı medya kuruluşları, gerek uluslararası medya kuruluşları, gerek sosyal medya çok kapsamlı, çok tertipli bir dezenformasyon kampanyası başlatmışlardı. Ama dikkat edin, yüz binler, milyonlar, yani AK Parti'ye gönül veren veya vermeyenler bu meydanlarda itidali temsil ettiler. Onlar yakmadılar. Onlar yıkmadılar. Onlar asla kavgadan, gürültüden yana olmadılar. Tam aksine onlar demokratik haklarını, özgürlük noktasındaki istismarları yasaların kendilerine tanıdığı o alanlarda dile getirdiler. Bizim söylediğimiz bu zaten. Yani siz de bir şey mi söyleyeceksiniz? Gelin bu meydanlarda söyleyin. Buralarda bunu yapın. Yani çok açık söylüyorum. Bu millet bu kampanyaları yutmadı. Millet neyin ne olduğunu, kimin nerede durduğunu, kimin ne yapmak istediğini gördü ve her zaman hakkın, haklının yanında yerini aldı. Şimdi bakınız değerli arkadaşlarım. Gösteriler başladığı andan itibaren biz şunu çok net olarak söyledik. Bu gösterilere katılanlar çok farklı katmanlardan oluşuyorlardı. Farklı gerekçelerle sokağa çıkmışlardı. Bu noktada bizim hiçbir kompleksimiz yok. Biz hiçbir zaman halkın tepkilerine, taleplerine sırtını dönen, yüz çeviren bir hükümet olmadık. On buçuk yıl boyunca her bir ferdin, her bir grubun taleplerini derisinin rengine, diline, inancına, kazancına bakmadan dinledik, dikkate aldık. Geçtiğimiz on buçuk yıl boyunca yüzde yüzün hükümeti olmak için tam bir hassasiyet gösterdik. Dürüst değillerdi. Nitekim Başbakan yardımcımız da yaptıkları görüşmeden sonra dışarı çıkıp adeta Yeniçeri'nin o isyancı grupları gibi şu valiyi görevden alacaksın, şunu görevden alacaksın, bunu görevden alacaksın gibi ultimatom sallayanlar da vardı. Sen hangi iktidarla konuşuyorsun ya? AK Parti iktidarıyla bunlar konuşulur mu?
Şimdi kalkıp da bazı yazılı veya görsel medyada olanlar bu tiplere haddini bildirmiyor. Bundan daha büyük haddini bilmemezlik olur mu? Kalkacaksın sen e, hükümete şu valiyi görevden al, şu emniyet müdürünü görevden al, şunu açığa al, şunu şuraya götür, bunu buraya götür. Önce haddini bileceksin ya. Sen kalkıp da yok bilmem ne platformuymuş. Ne platformu olursan ol ya. Ayaklar ne zamandan beri baş olmaya başladı? Böyle şey olur mu? Milletin